Tahılların öğütülmesiyle elde edilen tozların genel adı olan un çok tehlikeli bir patlayıcı maddedir. Bunun nedeni unun aslında bir karbonhidrat olması ve havada toz olarak asılı duran karbonhidratın miktarının bir metreküpte elli gram aşınca herhangi bir şekilde tutuşturulduğunda patlamaya sebep olması. Tarihte kayda geçen ilk un patlaması bin yedi yüz seksen beş yılında İtalya'da Turri'de bir ekmek fırınında bir lambanın un tozunu tutuşturması sonucu olmuştur. Anavatanı Kolombiya olan Dart Poison Frog dünyanın en zehirli canlısıdır. iki santimetrelik vücudu zehirle kaplıdır ve bu zehirle aynı anda yüz elli insanı ve otuz bin fareyi öldürebilmektedir. Çoğu bitkinin bünyesinde bulunan şeker, şeker kamışı ve şeker pancarından elde edilmektedir. Dünyanın en büyük şeker ihracatçısı, yeryüzündeki en büyük on üçüncü ada ve Karayiplerin en kalabalık ülkesi Küba'dır. Çerez olarak tüketilen gen merkezinin Güney Amerika olduğu, buradan Avrupa ve Asya'ya yayıldığı bilinen sıcak iklimde yetiştirilen yer fıstığı aslında baklagildir. Ördekgiller familyasına ait bir diğer adı da bozkaz olan yaban kazı sekiz bin metre yüksekten uçabilme özelliğine sahiptir. Gadidae familyasına sahip morina balığı Portekiz'de bulunan ve sık tüketilen bir balıktır. Suyun rengine göre renk değiştirebilir ve bir defada bir milyondan fazla yumurta bırakabilme özelliğine sahiptir. Yeni Zelanda'nın ulusal kuşu olarak bilinen kivi uçamaz. Yerde bulunan bir delikte yaşayan kivi hemen hemen tamamen kördür ve her sene sadece bir yumurta bırakır. Zambakgiller familyasına ait besleyici bir gıda olmasının yanı sıra aromatik özelliğe de sahip soğan, kükürt ve amino asitler içerir. Bu maddelerin gözümüze değmesiyle sülfürik asit gözümüzü yakar ve yaşarmasına neden olur. Dünyadaki en büyük balık sıcak sularda yaşayan ve planktonlarla beslenen balina köpek balığıdır. Bu balıkların en büyüğü on iki metredir ve yaklaşık on bin kilogram ağırlığındadır.